Merhabalar sevgili dostlar. Bugün merhum Doğan Cüceloğlu hocamızın bir sözüyle konuya giriş yapmak istiyorum. Merhumun sözü şöyle: İnsanın gerçek ana vatanı o insanın çocukluğudur. Biraz bu sözün üzerinde, bu sözün anlamı ve bu sözün analizi üzerinde bir konu işleyeceğiz. Şimdi insanın gerçek ana vatanı çocukluğudur derken aslında ne kastedilmiş oluyor veya açtığımızda hayatımıza bakan yönüyle bizlere neler ifade edilmeye çalışılmış, onlara bakalım. İnsan gerçek anlamda özlem duyduğu ana vatan olarak insanın çocukluk yılları sıfır on iki yaş veya ergenlik dönemine kadar yaşadığı dönemde insanın gerçek ana vatanı olarak kabul ediliyor. O dönemde insanın en çok mutlu olduğu ortam aile ortamı, anne babasının, kardeşlerinin bulunduğu ortam. Ve bu ortama insan, bütün insanlar özlem duyar, hasret besler ve o dönemde yaşadığı bütün güzellikleri asla unutmazlar. İnsan hayatında ufak tefek sıkıntılar olsa da eğer genel anlamda bir e, takdir edilme, sevilme, değer verilme yaşamışsa çocukluğunda o anavatanı çok değerli olur ve onu asla unutmaz. Şimdi konumuzun bugün ebeveynler olarak bize bakan bir yönüne değinmek istiyorum. Birincisi, bir ebeveyn olarak çocukluğu, çocuklarımıza onların çocukluğu olarak nasıl bir anavatan bırakıyoruz geride? Yani çocuklarımızı yeterince sevebiliyoruz, takdir edebiliyoruz ve onları yeterince değerli olduklarına inandırabiliyor muyuz? Birincisi bu önemli. Çocuklarımızın kendilerini değerli ve mutlu hissetmeleri için. Ve geride kaliteli, özlenen, sevilen, e, tam olarak tatmin olunmuş bir anavatan bırakıyor muyuz çocuklarımız için? Birincisi bu. Buna dikkat edilmesi lazım. Şimdi zaman zaman hepimizin problemleri olur. Bazen çocuklarla fikir ayrılığına düşeriz. Bazen onlarla e, çatışmalar içine bile giriyor olabiliriz. Fakat Bu sıkıntıların, bu problemlerin çocukların zihninde, bilinçaltlarında veya kişiliklerinde kalıcı izler bırakmaması için önemli bir iki şey var. Bunlardan birisi çocuğun yaşadığı bütün problemlere rağmen sevildiğini hissetmesi, değer verildiğini hissetmesi ve ötekileştirilmemesi. Yani anne babanın o çocuğu e, gerçekten benimsemiş olması. Çocuğun evet bu ailede ben değerliyim, seviliyorum, bir statüm var, fikrim, sözlerim bir anlam ifade ediyor diyebilmesi. Birincisi bu. İkincisi bireysel olarak, kişisel anlamda biz kendi ana vatanımızdan, kendi çocukluğumuzdan e, acaba neleri tam olarak yaşayamadık ve şu anki çocuklarımıza, şu anki ailemize bunları yansıtıyoruz. Misalen yeterince annesi ve babası tarafından yeterince takdir edilmemiş bir insan büyüdüğünde, evlendiğinde bu beklentiyi veya bu borcu eşine yüklemeye başlar. Bu sefer eşinden fazlasıyla bunu çıkarmaya çalışır. Aslında eşinin bu konuda hiçbir suçu, hatası olmasa da çocukluğundan getirdiği bir problemin yükünü veya borcunu eşine yüklemeye başlar. Dolayısıyla bu anlamda bir anlam karmaşası yaşar karşıdaki insan. Yani neden böyle bir yükün altına giriyor? Neden bu kadar takdir edilme veya değer verilme hissini benden bekliyor? Elbette ki değer verilmesi lazım. Bu başka bir şey. Fakat olayın kronikleşmesi, ilişkileri ve iletişimi bozacak seviyeye gelmesi çoğu zaman tecrübeyle sabit bir şekilde gördüğüm o ki insan çocukluğunda takdir edilmeye, değer verilmeye doymadıysa bunu eşine yüklemeye, eşinden beklemeye başlıyor. Eşinden bunu görmediği zaman bu, bu sefer e, bunun acısını eşinden çıkarmaya başlıyor. Bunun kavgasını eşiyle yapmaya başlıyor. Aslında verilmiş olması gereken kavga çok daha öncelerine ait. Bu anlamda farkındalık önemli. Yani ben şu anda bu kadar değer görülme, sevilme, takdir edilme hissinin kaynağı ne? Gerçekten bir şeyler yapıyorum ve eşim takdir etmiyor mu? Yoksa bu benim kendi çocukluğumdan, kendi geçmişimden mi kaynaklanıyor? Aşamadığım bazı engeller, bazı tepeler var da e, bunun suçunu eşime mi yüklüyorum diye düşünmek gerekiyor. Çünkü terapilerde çok sık karşılaştığımız bir şey, kendi çocukluğundan getirdiği yükü ya eşine yüklüyor ya onu suçlu olarak addedip farkında olmadan çocukluğunda vermesi gereken kavgaları eşiyle birlikte eşine karşı o kavgaları vermeye başlıyor. O yüzden şuna dikkat etmemiz gerekiyor demek ki Evet, hepimizin ana vatanı bizim çocukluğumuzdur. Çocukluğumuzda yaşadıklarımız ve yaşamadıklarımız bizim kişiliğimize ve karakterimize e, derinlemesine işler. Birincisi bu önemli. Bunların farkında olmamız lazım. İkincisi, ebeveynler olarak kendi çocuklarımıza nasıl bir anavatan bırakıyoruz? Mutlu, değer verildiğini hissediyor mu, hissetmiyor mu? Aklınıza şu gelebilir, birçok ebeveynin aklına gelir. Hocam ben birçok konuda hata yapmışım, yapmış olabilirim, nasıl düzelteceğim? Şimdi çocukların bilinçaltlarında veya kişiliklerinde zararlı manada kalıcı iz kalmamasını istiyorsanız, çocukların hayatında evet birçok tartışma, problem, sıkıntı yaşayabiliriz. Yani aile ortamı normaldir, bazı şeyler yaşanabilir. Mükemmel olmaya çalıştığınız zaman daha çok problem ortaya çıkıyor. Fakat şuna dikkat ederseniz kalıcı iz kalmaz. Eğer çocuklarınız bütün problemlere rağmen sevildiğini, değer verildiğini, onlara özel zaman ayrıldığını, tatlı sözlerle taltif edildiğini ve onlara özel programlar, onlara özel bazı aktiviteler ev içinde düzenlendiğini, ev dışında ayarlanıp planlandığını anlarlarsa, yani değerli olduğunu, sevildiğini, sayıldığını hissettikleri zaman ufak tefek problemler, bazen kızmanız, bazen çatışma yaşamanız, bazen onları kırmanız çok kalıcı bir, bir iz bırakmaz. Kalıcı iz bırakan şey ne? Çocukların hem sevilmemesi hem de çok ağır problemler yaşaması. Yani çatışma yaşıyor, fikrine değer verilmiyor, sevilmiyor, başı okşanmıyor. Bununla birlikte çocuklar aynı zamanda ağır travmalar yaşıyorsa, mesela dövülüyorsa, hakaret ediliyorsa, kişiliğine saldırı yaşanıyorsa, böyle bir ortamda çocukların kişiliğinde ve bilinçaltlarında derin ve ağır izler bırakır. Ve bunlar büyüdüklerinde kendi evliliklerine, kendi ailelerine maalesef ki yansıtıyorlar. Hatta çoğu zaman bunun farkında bile olmuyorlar. Yani bunu yapmasının nedeninin ta çocukluğundaki bazı köklerden kaynaklandığını birçok insan farkında olmadan bu hayatı bitirip gidiyor. Geride bazen bir enkaz bırakıyor. Bazı şanslı olanlar da bunun farkında olup kendini değiştirip, kendini geliştirip bu geçmişten gelen, ana vatandan, o çocukluğundan, o köklerden gelen problemlerden arınarak daha kaliteli bir hayat, daha kaliteli bir iletişim tarzı benimsiyor. O yüzden kendi ana vatanımıza bir dönüp bakalım. Biz neler yaşamışız ve bu yaşantıdan biz hangi yükleri getirip şu anki hayatımıza yansıtıyoruz? Çocuklarımıza miras olarak ne bırakıyoruz? Bir de çocuklarımızın ana vatanına ne kadar kaliteli bir yatırımda bulunuyoruz? Faydalı olması ümidiyle hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim.